Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Soul Steel sunucusunda hatta çekmiştik. Şimdi o kuzenimle beraber hayatta kalma serisine başlıyoruz. Habire kayıt çekiyorum ama kapatıyorum. O yüzden önceden birkaç eşyalarımız var. O yüzden bunlar hile yapıp önceden almış sanmayın. Ya bak, benden habersiz taş topluyor bir de. Gıcık. Yanına çıkabilsem bir. Neyse ben de taş toplayayım. Hop. Bayağı bir taş toplayacağım. Hop. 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 Nasıl, demir mi buldun? Sen bayağı derinlere gitmişsin be Ahmet. Bir de demir bulmuş benden habersiz. Aa, bana da demir verdi. Güzel. Teşekkür ederim. Sen aşağı in. Taş kazma yapmış bile. Çoktan adam. İşte ben de şuradan taş kazma. Taş kılıç, taş bak. Kürek. Tamam. Evet. Neredesin? Nereye gittin? Yahu. Ha, buradaymışsın. Ne pişiriyorsun? Ne pişiriyorsun? Ben alacağım onu. Senden önce ben alacağım. Ya. Ama haksızlık. Ocak da benim o zaman. Ocak da benim o zaman. Bana da demir ver dedim ona. Versene oğlum. Ver bak, öldürürüm ha. Bak, öldürürüm. Sonra pişman olursun. Nam nam nam. Hah.
Ha, ha, böyle cezasını çekecek. Ben nasıl çıkacağım buradan? Blok koyarak mı? Tamam. Stick. Bayağı bir tahtası varmış adamın. Benden arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, özür dilerim. Tamam. Hop. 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 Çıkamıyorum.
Bilgisayarın iki tane olduğunu anladım.
Hop. Hop. Neredesin Yusuf? Alo. Dikkat etme. Neye dikkat edeyim? Neye dikkat edeyim ya? Ne yordu onu? Evet. Ben o köye gitmiş daha. Koşuyorum, ben de köye gitmeliyim. Allah Ekber. Bir sürü, bir sürü iskelet var. O yüzden dikkat ettin. Bak sen beni sattın. Ben de seni satacağım birazdan. Bak bekle sen. Gıcık etti bana. Koş. Yatak. Çık lan. Ha. Uy. Sonunda. Hop. La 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 la. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben hiçbir şey... Aa. Creeper. Öf. <gasps> Bakır. Bu tesadüfen oldu. Hop. Bakır. Bakır. Ahmet Yusuf nerede acaba? Bu seriye onsuz devam etmeyeceğim. Neredesin Ahmet Yusuf? Neredesin? O yine ta oralara gitmiş. Ya beni bırakıp habire bir yere gitmezsen sevinirim. Aa, yerde ok kalmış, onu da ben aldım. Hop hop hop. Ahmet Yusuf.
Hop. P atalım mı sonra? Şimdi atalım. Gel gel. Gel gel şimdi atalım. Olur. Olur. Ama videonun sonunda. Sonunda. Neredesin sen? Ya nereye gidiyorsun? Bir bana haber vermeden kafasına göre gidiyor. Wow. İyi ki de gelmişsin. Hop bum. Evet kesinlikle. Sizce kim yener? Yorumlara yazın. Bakır ne işine yarayacak abicim? Neyse ben de bakır toplamıştım ama neyse. Çaktırmayın. Ne mi kalacağız? Ya Ahmet Yusuf. Bana o kalkanı vermezsen kötü olur. Keşke envanteri koruyu açmasaydım. Çünkü Ahmet Yusuf'un aşağılarını alamıyorum onu öldürünce. Arkadaş sen nereye gittin hemen? <sighs> Hey, bir gidiyor bir geliyor. Bir gidiyor bir geliyor. Kötü. Hemen şey var evet. Ama ben pişireceğim bunu. Haberin olsun. Girdi. Yakıtı mı? Ha.
Ya pişiyor, pişiyor. Pişti. Pişti, pişti arkadaşlar. Sonunda. Pişti. Dur kalkayım. Nereye, nereye? PV. Dur. Ben crafting table'dan kalkan yapana kadar PvP atmayalım. Crafting table? Ne? Ne? Nasıl? Benim crafting table'ım yok muydu ya? Vardı ya. Vardı vardı. Neyse. Kalkan. Kalkanım? Kalkan nerede? Kalkan? Ha, bendeymiş ya zaten. Niye söylemiyorsunuz? PvP atalım artık. Hadi. PvP atalım hadi. Hadi. Neredesin ki sen zaten? Hop. Oh. Oğlum sen neredesin? Ta orada. Da ben nasıl oraya gideceğim? Tatlılarımı kullanayım ya. Şuradan şöyle çık. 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 Çıksana. Bir sürü tahtam var tabi. Ahmet Yusuf'tan çaldım da neyse. Arkadaşlar büyük ihtimal yenecek PvP'de ama o yüzden yorumlarına yazmanıza gerek yok. Hadi. Gel oğlum gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel gel. Gel hadi. Hadi.
Hadi aç bir. Açsana. Bak. Oha. Nasıl itti öyle? Av. Gel lan. Gel. Hadi gel de göreyim. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. PvP'de o yendi. Size görüşürüz.